Amerika Birleşik Devletleri'nde fırtına etkili oldu. Şiddetli rüzgar evleri vurdu. Çatılar parçalanarak havaya uçtu. Hayatı felç eden afet can kayıplarına neden oldu. Arjantin'de ise tenis topu büyüklüğünde dolu yağdı.
Çatılar uçtu, korku dolu anlar yaşandı. Görüntüler A B D'de kaydedildi. Missouri eyaletini fırtına vurdu, hayat durma noktasına geldi. Şiddetli yağış rüzgarla birleşti, binaların çatıları parçalanıp uçtu. Fırtınada çok sayıda bina ve araç hasar gördü, bazı yapılar yerle bir oldu. Oluşan yıkım böyle görüntülendi. Yağış nedeniyle elektrik hatlarında patlamalar yaşandı. Korku dolu anlar kameraya yansıdı. Yerleşim bölgeleri karanlıkta elektriksiz kaldı, şiddetli rüzgar ağaçları devirdi. Yetkililer beş kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Yaralanan on kişi hastaneye kaldırıldı. Arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Bu görüntülerin adresi Arjantin. Tenis topu büyüklüğünde dolu yağdı, sokaktakiler saçakların altına sığındı. Dolu yağışı camları parçaladı, evinde bulunan bir kişi gördüklerine inanamadı. Durmayan yağış seli beraberinde getirdi, çok sayıda araç suya gömüldü. Ekipler mahsur kalanları kurtarmak için seferber oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.